<laughs> Of ya. <laughs> Çekiyorum videoyu. Neyse. Gidemem oraya şimdi. Neyse. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en saçma girişi. Neyse bilsem. Yok. Yok. Neyse. Yapmıştım ya. Bir tane video. <clears throat> Orayı göstereyim. Bir tane video yapmıştım. Hatırlıyor musun? Üç, üç gün mü, bir gün mü, iki gün mü o kadar gün sürmüştü. O video gelmişti işte mum gibi şey vardı. Yak, onu bir koydum yaktık. Annem koydu ama bir şeyin üstüne halıya mı? Bir şeye koydu ya da çiğdiye öyle. Ha iğnelik şeyine. Sonra bir yaktı öyle oldu. Hem de ışık oldu. Ama mum değil o. Başka bir şey. Pasta için. Pasta hava çiçeği.
Bu akşam bana iyi geldi.
Pişeği. Neyse bugünkü videomuz bu kadar. Dünyanın en saçma hava fişeği. Bay bay.